Ne?
Bak kocaman Uğur böceği var şurada, gördün mü?
Uğur böceğine bak.
Bak bak. Koş koş gel. Gel hadi.
Kocaman. Anne ben gelemem.
Koş koş.
Bu bisiklet çimenle sürülmez.
Öyle mi?
Yavaş gider.
Yürüyerek gel.
Yok bisiklet çalarlar.
Bırakamaz mısın?
Yok.
Ben bakmaya gidiyorum o zaman Uğur böceğine.
Tamam anne o zaman ben yol.
Ay şuna bakın, kocaman. Hem de iki tane.
Anne ben de geliyorum.
Geliyor musun? Koş koş. Gel gel.
Anne ben de çimenlerde var ya yavaş koşarım ya.
Bak bak. Nasıl konmuşlar, iki taneler bunlar. Devasa.
Ama yapılma yapın.
Yanlarına git bir, yanlarına git.
Ama ama yalan yalan bu.
Hadi bir dokun. Yok ya, bir dokun da bir bak, gerçek.
Gerçek değil.
Koş koş.
Ya gerçek değil.
Bir dokun, bir bakalım gerçek mi?
Ama gerçek değil ya.
Değil mi?
Yok gerçek değil. Yok gerçek.
Sahteymiş.
Ben sana dedim hadi ben gidiyorum.